Herkese çok güzel bir günden merhaba. Ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Videomu bu şekilde açmak istedim. Valizimi hazırladım ve bir haftalığına ailemin yanına gidiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Kuzenlerimle falan buluşacağız. O yüzden bütün etiketli kıyafetlerimi götürüyorum. Çok güzel fotoğraflar çekilmek için. Aynı zamanda vlog da çekmeye karar verdim. Ben yine ara ara gelişmeler oldukça kamerayı açacağım. Görüşürüz. Biz geldik. Evet arkadaşlar, benim memleketime geldik. Şu an evimdeyim. Evimin bahçesinden size bu manzaraları göstermek istedim. Görüyorsunuz ne kadar güzel yağıyor kar. Şöyle hemen size erimeden göstereyim dedim. Dışarıya çıktım. Ulukışla memleketimin adı. Zaten beni tanıyanlar bilir ama tanımayanlar, bu videoyu ilk kez izleyenler için de detay geçmek istedim. Yani gördüğünüz gibi kışı da ulu oluyor. <laughs> Öyle bir yaklaşım yapayım. Harika yağıyor kar. Bakın hemen ağaçları karlar bürümüş bile. Bayılıyorum şu görüntüye. Ulukışlam bembeyaz oldu şansıma. Bakın bizim bahçemizde böyle bir ağaç var kocaman. Ona kadar güzel gözüküyor şu an. Burası böyle küçük bir ilçe. Niğde'nin bir ilçesi. Genelde yazın Adanalılar tarafından yayla olarak kullanılıyor. Serin bir yer. Öyle yani. Yazın bir ara geldiğimde, müsait olduğumda Ulukışla'yı birlikte geziyoruz gibi bir videoda, bir YouTube vlogu da çekerim. Yarın bir yere davetliyiz. Oraya gideceğiz. Kuzenlerim falan gelecek. Zaten asıl vlogu ben orada başlatacaktım ama bugün böyle karın yağdığını görünce dayanamadım. Güzel bir kombin yaparız ve güzel bir fotoğraf çekiniriz. Böylece ilk kar fotom da memleketimden gelmiş olur diye düşünüyorum. Ve yarın görüşürüz deyip bu videomu burada kapatıyorum.
Allah'ım şunların güzelliklerine bir bakar mısınız? Bunların arasında öyle güzel bir post, fotoğraf gelirdi ki sizlere. Böyle kıpkırmızı da giyineceksin. Ama neyse, bu da aklımda. Çok üşüdüm, ben içeriye kaçıyorum. Görüşürüz.
Kız şu çocuğa kendini göster. Süt boğaz boyuna.
Eylül.
Şuradan göster kendini. Ya da şuradan.
Eylül. Teyze. Çirkinim. Günaydın. Gel. Ay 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 yerim seni, yerim yerim yerim.
Bizi çok hazırlıksız yakaladı ya. Ya da söyler ya.
Evet, size birazcık yengemin çiçeklerini göstereyim. Şu aloe vera'nın farklılığına bakar mısınız? Bence çok güzel bir görüntü olmuş. Sonra şurada böyle minik bir pembiş detaylı çiçek var. Burada böyle parlak bir çiçek var. Nasıl güzel parlıyor. Size memleketimden açıyorum bu videoyu. O kadar soğuk ki şu an anlatamam. Ama ben yine de bu karı bulmuşken kaçırmamak için, post çekilmek için sizlere hemen hazırlandım ve kuzenimin yanına gidiyorum hiç erinmeden. <laughs> Öyle size çok güzel bir vlog çekiyorumdur umarım. Nasıl bir vlog olduğuna dair gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü kuzenlerimle uzun zamandır görüşmediğim için onları özlemişim. Resmen video çekmeyi unutmuşum. Hatta bir ara dedim ki ben vlog çekiyordum unuttum falan filan dedim. O yüzden nasıl bir video olacağı hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama birleştirdiğimde güzel şeyler çıkacaktır diye düşünüyorum. En azından bana ana olarak kalacak bir video çıkar. Şimdi kuzenimle buluşmaya gidiyorum. Kahve falan içeceğiz. Onun öncesinde diğer kuzenimi ziyarete gideceğim. Bakalım. Hadi görüşürüz. Yine kamerayı açarım.
Bakın burada kim var? Pis, pis, pis. Ay senin gözlerin ne renk öyle? Bakar mısınız nasıl güzel yağmış kar? Yani şu manzaralarda fotoğraf çekinmek kaçar mı? Maalesef Ereğli'ye yağmıyor. Yağdığında da hemen eriyor yani. O yüzden şu memleketimin güzelliğine bakın. Ağaçları bile başka güzel. Evet, şimdi Melike'nin yanına geldim. Hemen bana bir çay kattı. Sen çay delisisin diye. Normalde kahve yapacaktı. Ben çay istedim. Böyle şimdi çayımızı içelim. Hazal'ı bekleyelim. Sonra yine kamerayı açacağım size. Evet, şimdi ben kuzenimin yanına geldim. Dişlerimi bir tık beyazlatacağız. Onu da size şimdi detaylı olarak YouTube için çekeceğim. Evet, biz fotoğraf çekindik. Şu ellerimize bakar mısınız? Donduk resmen. Elimizde kara alıp havaya falan attık. Güzel fotoğraflar çıksın diye. Şimdi ısınmak için bir çay içeceğiz. Öyle sohbet edeceğiz. Yine ara ara kamerayı size açarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ereğli'den buraya topukluyla gelmiştim. Hiç kar, kış olacağını düşünmedim. Fakat görüyorsunuz karı. Allah'tan burada annemgilin evinde bıraktığım botlarım varmış. Onları giydim. Diğer botum aşırı kayıyor. <laughs> İnanamazsınız. Resmen kayak yapıyor gibiydim. Bir giymeyi denedim. Öyle yani. Bunun da bir durum güncellemesini yapayım dedim size. Evet, şimdi eve dönme vakti. Hazal eve gitti. Ben de eve geçiyorum. Akşam bir şapka var. O şapkanın aynısını neden ben yapmayayım dedim. Ve Trendyol'dan almak yerine kendim yapmayı tercih ettim. Annem şimdi onu örecek. Böyle çiçeklerini. Ben de şapkama silikonla yapıştıracağım. Bakalım benzeyecek mi? Bence daha güzel olacak. Şimdi eve geçiyorum. Görüşürüz. Evet, çiçeklerimiz bunlar. Size şöyle göstereyim renklerini. Çok güzel oldu. Bunları artan lif ipleriyle yaptı annem. Eve gidince de şapkamın üzerine silikonla yapıştıracağım. Çok tatlış olacak. Size yapacağım şapkanın görselini de şu kısma bırakıyorum. Bence ondan daha güzel olacağını düşünüyorum. Böyle renkleri de çok tatlış.
Video video. Poz veriyorlar Allah'ım yarabbim. Görüşürüz Ulukışlacığım. Selam, herkese günaydın. Ben geldim. Ben eve geçiyorum. Dediğim gibi böyle konuşması çok rahat olmuyor. Tek başımayken böyle hiç durmadan yarım saat falan konuşuyorum sizlerle ama bir de şu an erken kalktığım için sesim çıkmıyor. <laughs> Sıfat o işgalden de anlıyorsunuzdur zaten. Öyle, şimdi eve geçeceğim. Orada yine size kamerayı açarım. Bir haftalık tatilim bitti. Ailemin yanındaydım. Memleketime gittim. Zaten Ereğli ile arası çok uzak olmadığı için trene binmeyi tercih ettim. Bir de uzun süredir trene binmediğim için açıkçası değişiklik olsun istedim diyebilirim. Böyle çok serbest, yavaş, her yer tertemiz, çok hoşuma gitti. Zaten ben tren yolculuğunu çok severim. Beni çok farklı duygulara götürdüğü için, çok farklı duygular hissettirdiği için. Şu an kendimle böyle yalnız yolculuk yaptığım için de kendi kendime kalma fırsatı bana çok güzel duygular hissettiriyor. Bilirsiniz zaten. Ama maalesef kulaklığım yok. Bir eksik o. <laughs> Her neyse. Selam, ben çayımı aldım. Umarım siz de çaylarınızı içiyorsunuzdur şu anda. Videomu editleyip paylaştığımda da çayınızı içerken izleyeceğiniz güzel bir video olmuş olur umarım. Videomu burada kapatıyorum. Size hemen açarım geldiğimde Ereğli'ye demiştim ama gelenleri yıka, et, topla, ser falan derken anca açabildim kamerayı. Bir sonraki videomda görüşürüz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuş olur. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve en önemlisi yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şu anda öpücük atamıyorum çünkü elimde çay var. Bırakamadım da. Görüşürüz. Ama benden size bir çay. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.